Sevgili öğrenciler merhaba, ben Onur Gürel. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili öğrenciler, daha önce beşinci sınıf matematik birinci ünite videosunu yayınlamıştım. Hemen arkasından altıncı sınıf matematik birinci ünite videosunu yayınladım. Şimdi sıra matematik yedinci sınıf birinci ünite videosunda. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü her adımda, her kademede farklı konuları anlatıyorum. Örnek sorular çözüyorum. Mutlaka faydanıza olacaktır. Öncelikle gelin hangi konular var, bu ünitede hangi konuları anlatacağım ona bakalım. Daha sonra hemen konu anlatımına başlayalım. Sevgili öğrenciler, yedinci sınıf birinci ünitenin adı tam sayılarla toplama ve çıkarma işlemi. Öncelikle tam sayılarda toplama işlemine bakacağız. İlk örneğimizde iki negatif sayının yani önünde eksi işareti olan sayının toplamı soruldu. Burada bilmemiz gereken bir kural var. Nedir? İki sayının da işareti aynı ise sayılar normal olarak toplanır ve önüne işaret konur. Örneğimizdeki sayıların önünde eksi işareti var. Her ikisinin de önünde eksi işareti var. Öncelikle normal olarak topladım. Yani beş artı dört dokuz dedim. Daha sonra soruyu çözmek için kuralımızda olduğu gibi önüne eksi işareti koydum ve sonuç eksi dokuz oldu. İkinci örneğimde artı üç artı artı sekiz soruluyor. Soruyu çözmeden önce kuralımızı hatırlayalım. Hem üç hem de sekizin önünde artı var. Kural ne diyordu? İki sayının da işareti aynı ise sarı, sayılar normal olarak toplanır ve önüne işaret konur. Soruya baktığımda ikisinin de önünde artı var. Artı üç ve artı artı sekiz. O zaman önce normal olarak topluyorum. üç artı sekiz eşittir on bir. Daha sonra sayıların önüne kendi işaretleri yani sorudaki işaretlerini koyuyorum. Artı üç artı artı sekiz. Sonucum artı on bir diyorum. Üçüncü örneğimde bana sorulan soruda yedinin önünde eksi var. ikinin önünde ise artı var. Yani Bu sayıların işaretleri önündeki sayılar farklı. Bu soruyla beraber yeni bir kuralı öğreniyoruz. Bu yeni kuralda bu sayıların işaretlerinin farklı olmasından kaynaklanıyor. Eğer sayıların işaretleri farklıysa, yani biri artı biri eksi ise, diğer bir deyişle ters işaretliyse sayıların mutlak değeri büyük olandan küçük olanı çıkartıyoruz. Yani sonucun işareti mutlak değeri büyük olanın işareti oluyor. Bu kurala göre eksi yedinin mutlak değeri artı yedi iken artı ikinin mutlak değeri yine artı iki, yani kendisine eşit oluyor. Kuralımızda ne diyordu? Mutlak değeri büyük olandan, yani yediden mutlak değeri küçük olanı çıkartacağız. yedi eksi iki eşittir beş. Şimdi işaretini koyacağız. Kuralımız ne diyordu? Mutlak değeri büyük olanın işaretini koyun. Yani yedinin işareti. yedinin işareti neydi? Eksiydi. beş değil, eksi beş. Bu sefer eksi sekiz artı artı on üçün sonucunu soruyor. sekiz eksi işaretli, on üç ise artı işaretli. Hemen mutlak değerlerine bakıyorum. Eksi sekiz mutlak değer dışına artı sekiz olarak çıkarken artı on üç zaten artı olduğu için mutlak değer dışına yine artı on üç olarak çıkıyor. O zaman yapmam gereken neydi? Mutlak değeri büyük olandan, yani artı on üçten küçük olanı, yani sekizi çıkartmak. Çıkartma işlemi yaptığım zaman sonucu beş buluyorum. Şimdi işaretine bakalım neymiş. İşareti bulurken neye bakıyordum? Mutlak değeri büyük olanın işaretine, yani on üçün işaretine. on üçün işareti artı olduğu için bu sorunun cevabı artı beş oluyor. Şimdi gelin bu çözdüğümüz soruları sayı doğrusu üstünde göstermeye çalışalım. Sayı doğrusunda sıfır orta noktada gösterdim. Sağa doğru gidersek her zaman pozitif, yani artı işaretli sayılarla karşılaşırız. Tersi şeklinde sola doğru gidersek her zaman negatif, yani eksi işaretli sayılar vardır. Her iki yönde de oku takip edelim. Sıfırdan uzaklaştıkça sayılar artıyor. Yani bir, iki, üç ve dört şeklinde. Sıfırın tersinde, yani solunda yine sıfırdan uzaklaştıkça sayılar artıyor. Eksi bir, eksi iki, eksi üç ve eksi dört şeklinde. Sıfırın sağındaki sayılar, yani sayı doğrusunda sıfırın sağındaki sayılar her zaman artı.
Sıfırın solundaki sayılar ise her zaman eksidir. Öncelikle sayı doğrusunu çiziyorum ve sıfırı en başa alıyorum. Neden? Ortaya koymadım. Yukarıda anlattığım konuda ortadaydı. Çünkü hem iki hem de üç sayıları artı, yani sıfırın sağında bulunuyor. Onun için sıfırı sayı doğrusunda en sola koyabilirim. iki ile başlıyorum ve sağa doğru iki birim gidiyorum. bir, iki. Daha sonra kaldığım yerden üçü ekliyorum. Kaldığım yerden üç birim daha ileri gideceğim. bir, iki, üç birim. iki birim ilk adımda gittim. Daha sonra üç birim gittim. Yani sonuç olarak sağa doğru pozitif yönde beş birim gitmiş oldum. İkinci örneğimde eksi dört ve artı iki sayıları verilmiş. Dikkat edelim, bu sefer ters işaretliler. dördün önünde eksi yani negatif işaret varken ikinin önünde artı yani pozitif işaret var. Sayı doğrusunda sıfırı bu sefer orta noktaya koydum. Çünkü hem eksi işaretli sayılarım var hem artı işaretli sayılarım var. Eksi dört ile başlıyorum. dördün önünde eksi olduğu için sıfırın soluna doğru gideceğim. Çünkü neydi? Eksi sayılar yani negatif sayılar sıfırın solundadır. Sayı doğrusu üzerinde tabii ki. O zaman eksi dört birim kadar gidiyorum. bir, iki, üç ve dört. Eksi dörde geldim. Şimdi sayım artı iki yani pozitif. Önünde artı işareti var. O zaman kaldığım yerden, kaldığım noktadan yani eksi dört noktasından bu sefer artı yönde yani sağa doğru iki birim gidiyorum. bir gittim, eksi üçe geldim. Bir birim daha gidince eksi ikiye geldim. En son kaldığım nokta yani eksi iki oluyor. Şimdiki konumuz tam sayılarda çıkarma işlemi. Ters işaretli sayılarda çıkartma işlemi yapabilmek için çıkarılan sayının yani ikinci sayının işareti değiştirilir. Sorumda ikinci sayının işareti neydi? Artı üç. Ne yaptım? İlk sayıyı yani eksi dördü olduğu gibi aşağı indirdim. İkinci sayının işaretini, önündeki artı işaretini eksi yaptım. Daha sonra eksi olan işareti toplama işaretine çevirdim. Bir önceki konuda tam sayılarda toplama işlemini anlatmıştım. Toplama işleminde ne yapıyorduk? Eğer işaretleri aynıysa sayıların işaretlerini görmüyorum. Normal toplama yapıyorum. Yani dört artı üç eşittir yedi diyorum.
Ancak çözümüm burada bitmedi. Sayının yani çözümün işareti neydi? Büyük olan sayının yani mutlak değerce büyük olan sayının işaretini çözümün önüne koyuyorum. Yani sonuç aslında eksi yedi, yedi değil. Bir örnek daha çözerek konuyu daha iyi anlamaya çalışalım. Çözüme başlamadan önce ne yapıyordum? İlk sayıyı olduğu gibi aşağı indiriyorum. Ancak ikinci sayının işaretini değiştirerek indiriyorum. Yani artı beş bitmedi. İşlemi de değiştiriyorum. İşlem eksiydi, ben artı yaptım. Şimdi elimde ters işaretli sayılar var. Bir önceki konuda ters işaretli sayıları nasıl çözeceğimizi anlatmıştım. Nasıldı? Mutlak değeri büyük olandan mutlak değeri küçük olanı çıkartıyorum. Eksi ikinin mutlak değeri artı iki ve artı beşin mutlak değeri artı beş. O zaman ne yapıyorum? Mutlak değeri büyük olandan yani beşten ikiyi çıkartıyorum ve sonuç üç diyorum. Peki üçün işareti doğru mu? Buna nasıl karar veriyordum? Mutlak değeri büyük olanın işareti neyse sonucun işareti de odur. Yani sonuç üç. Bir diğer deyişle artı üç. Şimdiki konumuz toplama işleminin özellikleri. Toplama işleminin dört tane özelliği var. Değişme özelliği, birleşme özelliği, ters eleman ve etkisiz eleman. iki artı dört eşittir altıdır. dört artı iki altıdır. Sonuç olarak iki artı dört ve dört artı iki sayılarının önde veya arkada olması toplamı değiştirmiyor. Sonuç hep altı çıkıyor. Buna toplama işleminin değişme özelliği diyoruz. İkinci örneğimize bakalım. beş artı parantez içinde eksi iki. Ters işaretli sayıların toplamasını bir önceki konuda anlatmıştım. Burada sonuç üç çıkıyor. Eksi ikiyi öne aldığım zaman sonuç yine üç çıkıyor. Üçüncü örneğimizde iki artı dört artı altı soruluyor. Çözebilmek için öncelikle parantez içini bulacağım. Sonra altı sayısını parantez içinde bulduğum sayıyı ekleyeceğim. Parantez içinde iki artı dört altı. Sonra diğer altıyı yanına ekliyorum ve sonucu on iki buluyorum. Bir alt satırda bu sefer parantezi sona kaydırdım. Yani iki açıkta kaldı. dört artı altı parantez içinde kaldı. Çözüm için öncelikle ikiyi yazıyorum. Daha sonra parantez içi yani dört artı altının toplamını on olarak yazıyorum. Topladığımda on iki oluyor. Gördüğünüz gibi iki toplamda da sonuç on iki olduğu için bu toplama işleminin birleşme özelliği vardır diyoruz. yirmi ile elli biri toplamak yerine yirmi ile sekseni toplamak daha kolay tabii ki. Burada elli bir ve seksenin yerini değiştirip yirmi artı seksen artı elli bir olarak yazdım. yirmi artı seksen yüz artı elli bir eşittir sonuç yüz elli bir buldum. Şimdiki başlığımız toplama işleminin etkisiz yani birim elemanı. Bildiğiniz üzere sıfır. Yani sıfırla neyi toplarsanız toplayın yine sonuç değişmeyecek. Hemen örneklerimize bakalım. beş artı sıfır beş, sonuç değişmedi. yirmi dört artı sıfır yine yirmi dört, değişmedi. Eksi üç bu sefer negatif bir sayı, eksi işaretli bir sayı. Yine sıfırı topladım. Yine herhangi bir şey değişmiyor. Sonuç yine eksi altı olur. Yani sıfırla neyi toplarsanız toplayın sonuç hep topladığınız sayının kendisine verir. Ters elemanı anlatırken ben her zaman ters işaretli ifadesini kullanmayı seviyorum. Daha anlaşılır oluyor. Buna göre sayımız ne olursa olsun artı ya da eksi toplama işlemine göre ters elemanı sorulursa işaretini değiştirip yazıyoruz. Ters işaretlisi ya da ters elemanı eksi beş. iki verilmiş eksi iki. Eksi bir verilmiş hemen işaret değiştiriyorum artı bir. Eksi dört verilmiş işaret değiştiriyorum artı dört oluyor. Şimdiki konumuz tam sayılarla çarpma ve bölme. Bu konuyla ilgili soruları çözebilmem için dört farklı kuralı bilmem gerekiyor. Eksi çarpı eksi artı, eksi çarpı artı eksi, artı çarpı artı artı ve artı çarpı eksi eksiyi veriyor. İlk sayım eksi, ikinci sayım artı. Yukarıdaki kurallara baktığımda iki nolu kural yani eksi ile artının çarpımı eksiyi veriyormuş. O zaman önce sonucu yazıyorum. Yani dört çarpı yedi yirmi sekiz yazıp önüne eksi koyuyorum. İkinci örneğimde iki sayımda negatif yani eksi işaretli. Bu birinci kurala uyuyor. Eksi sayı ile eksinin çarpımı artıymış. O zaman iki ile ikiyi çarpıp dört diyorum. Önüne artı işaretini koyuyorum. Üçüncü örneğe baktığımda ilk sayı artı, ikinci sayı eksi yani negatif. Bu dördüncü kuralda verilmiş. Artı sayı ile eksiyi çarptığımda sonuç yine eksiymiş. O zaman üç ile beşi çarpıp on beş diyorum. Önüne eksiyi koyuyorum. dört ile altıyı çarpıp yirmi dört diyorum. Önüne ikinci kuralda olduğu gibi Eksi işaretini koyuyorum. Şimdi çarpma işleminde eksi birin etkisine bakalım. Eksi bir sayısını, yani negatif bir sayı, eksi işaretli bir sayı hangi sayı ile çarparsanız çarpın işaretini değiştiriyor. Yani bir sayı ile eksi biri çarptığınızda eğer işareti artı ise eksi yapıyor, eksi ise artı yapıyor. İşareti artı, eksi ile çarpıldığında işareti artı olduğu için işaretini değiştiriyorum. Eksi yazıyorum. yedi çarpı bir yedi. İkinci satırda bu sefer eksi dört ile eksi bir çarpılıyor. dördün işareti eksi. Ne yapacağım? Değiştireceğim. Yani artı yapacağım. Sonuç artı dört. Şimdiki konumuz tam sayılarda bölme işlemi. Tam sayılarda bölme işlemi çarpma işleminde verdiğim kurallar aynı şekilde geçerli. Eksiyi eksiye bölünce artı, artıyı artıya bölünce yine artı, eksiyi artıya böldüğünüzde eksi ve artıyı eksiye böldüğünüzde yine eksi çıkacak. Eksi on beş sayısı eksi üç sayısına bölünüyor. Eksi eksiye bölündüğünde artı verdiği için öncelikle artı işaretini yazıyorum. on beş bölü üç beş diyorum. İkinci satıra geçtiğimde eksi artıya bölünüyor. Sonuç yani işaret eksi olacak. Daha sonra yirmi dört bölü dört altı diyorum. Sonuç eksi altı oluyor. Artı on iki artı iki sayısına bölünüyor. Artı sayı artıya bölündüğü için işaret artı oluyor. on ikiyi ikiye bölüp sonuç altı diyorum. Şimdi bölme işleminde eksi birin etkisine bakalım. Herhangi bir sayıyı eksi bire böldüğünüz zaman o sayının işaretini değiştirir. Eksi on beş sayısını eksi bire bölüyorum. Yani sayımın işareti eksi. O zaman işareti değiştiriyorum. Artı yapıyorum. on beş bölü bir on beş diyorum. İkinci satıra geçtiğimde artı yedi eksi bire bölünüyor. İşaretim artı. O zaman eşittirden sonra işareti değiştiriyorum. Eksi yapıyorum. yedi bölü bir yedi deyip soruyu çözmüş oluyorum. Çarpma işleminin özellikleri. Çarpma işleminde ilk özelliğimiz çarpma işleminin değişme özelliği. Bunu bir örnek vererek açıklayayım. İlk örneğimizde dört çarpı yedi eşittir yirmi sekiz. Sayıların yerlerini değiştiriyorum. yedi çarpı dört diyorum. Sonuç yine yirmi sekiz. Şimdiki konumuz çarpma işleminin birleşme özelliği. Örneğimizde parantez içinde üç çarpı beş çarpı iki verilmiş. Öncelikle parantez içini çözüyorum. Kural böyleydi, hatırlayalım. üç çarpı beş on beş ediyor.
Çarpı iki diyorum. Eşittir otuz. Şimdi çarpma işleminin birleşme özelliğini kullanarak, yani parantezleri sona aldım. üç çarpı parantez içinde beş çarpı iki dedim. Öncelikle üç çarpı yazıyorum. Yanına parantez içini, yani beş çarpı iki eşittir onu yazıyorum. Şimdi üç ile onu çarpıyorum. Sonuç yine otuz çıkıyor. beş ile yirmi dördü çarpmak yerine beş ile ikiyi çarpmak daha kolay. Onun için beş çarpı ikiyi parantez içine alıyorum. Sonra yirmi dördü yazıyorum. beş çarpı iki eşittir on çarpı yirmi dört. Bir sayıyı on ile çarpmak demek neydi? O kadar sıfırı diğer sayının yanına eklemekti. Yani yirmi dördü yazıyorum. onda bir tane sıfır olduğu için. Şimdi çarpma işleminde etkisiz elemana bakalım. Adı üstünde etkisiz, yani çarpma işleminize herhangi bir etkide bulunmayacak, sonucun aynı çıkması lazım. Buna göre ilk satırda beş çarpı bir eşittir beş. Eksi dört çarpı bir eksi dört. bir çarpı eksi altı eksi altı. Buna göre çarpma işleminde bir etkisiz elemandır. Diğer bir deyişle birim elemandır. Şimdi çarpma işleminde yutan elemana bakalım. Çarpma işleminde yutan eleman demek sonucun her zaman sıfır olması demek. Örneklerimizde olduğu gibi bir çarpı sıfır sıfır, iki çarpı sıfır sıfır, eksi yedi çarpı sıfır sıfır, yüz yirmi bir çarpı sıfır sıfır. Sayımız ne kadar büyük olursa olsun onu sıfırla çarptığınızda her zaman yutar ve sonuç her zaman sıfır çıkar. Yeni konumuz çarpma işleminin toplama ve çıkarma üzerine dağılma özelliği. Birinci örneğimizi önce işlem önceliğine göre yapalım. Yani ne yapıyorduk? Önce parantez içini çözüyorduk. üç çarpı parantez içi dört artı iki altı eşittir on sekiz. Şimdi çarpma işleminin dağılma özelliğini kullanarak üç sayısını parantez içine dağıtıyorum. Yani sırasıyla önce dört ile sonra iki ile çarpıp toplayacağım. üç çarpı dört on iki artı üç çarpı iki eşittir altı, sonuç on sekiz. Gördüğünüz gibi yukarıda işlem önceliğiyle yaptım, on sekiz buldum. Aşağıdaki satırda çarpma işleminin toplama üzerine dağılma özelliğini kullandım ve yine on sekiz buldum. İkinci örneğimizde bu sefer negatif bir sayıyla çarpım var. İşlem önceliğine göre yapacağım. Yani önce parantez içini çözeceğim, sonra eksi dört ile çarpacağım. Eşittir eksi dört yazıyorum. Çarpı parantez içinde on beş artı üç, on sekiz. Eşittir sonuç eksi yetmiş iki çıktı. Şimdi dağılma özelliğini kullanarak eksi dördü önce on beş ile sonra da üç ile çarpıp toplayacağım. Eksi dört çarpı on beş neydi? Kuralımızı hatırlayalım. Bir eksi bir artının çarpımı Eksi de her zaman dört çarpı on beş altmış. Sonra artıyı yazıyorum. Parantez açıyorum. Eksi ile yine artının çarpımı var. Eksi dört ile üçü çarpıyorum. Biri negatif, biri pozitif. Ters işaretli sayılar yine çarpımı önce eksi. Eksi altmış ve eksi on ikinin toplamı eksi işaretli. altmış artı on iki yetmiş iki. Hem işlem önceliğini kullanarak, yani önce parantez içini çözerek eksi yetmiş iki buldum. Daha sonra dağılma özelliğini kullandım ve yine eksi yetmiş iki buldum. Bir örnekte çıkarma işlemiyle yapalım. İlk çözümümde yine önce parantez içini çözeceğim. Sonra beş ile çarpacağım. beş çarpı yazıyorum. Parantez içi altı eksi dört iki. beş çarpı iki eşittir on diyorum. Şimdi beşi parantez içine dağıtalım. Yani önce altı ile sonra dört ile çarpalım. beş çarpı altı eksi beş çarpı dört eşittir dedim. beş çarpı altı otuzdu. Eksi beş çarpı dört yirmi. otuz eksi yirmi sonuç on. Üslü sayılar. dört çarpı dört yani dört iki defa çarpılıyor. O zaman önce dördü yazıyorum. Sağ üstüne iki defa çarpıldığı için üslü sayısını yazıyorum. beş üç defa çarpılmış. Önce beşi tabana yazıyorum. Daha sonra üç defa çarpıldığı için üssü üç yazıyorum. iki sayısına baktığımızda yan yana beş defa çarpılmış. Onun için tabana iki yazıyorum. beş defa çarpıldığı için üssü beş yazıyorum. Eksi üç sayısı yan yana üç defa yazılmış. Öncelikle eksi üçü tabana yazıyorum. üç defa yazıldığı için üssü üç diyorum. Sıra geldi önemli bir kuralı açıklamaya. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti, yani üssü sıfır ise o sayı, o işlem her zaman bire eşittir. Örneklerimize bakalım. Hepsinin üstünde sıfır var. O zaman bir üssü sıfır bire eşit. beş üssü sıfır yine bir. İşaret fark etmez, artı ya da eksi, üzerinde sıfır varsa yani eksi iki üzeri sıfır ise yine bir. Sayı ne kadar büyük olur? Hiç fark etmez. bin altı yüz yetmiş dokuz üzeri sıfır yine birdir. Şimdi negatif sayıların kuvvetlerine yani üslerine bakalım. Burada iki tane kuralımız var. Üssün çift sayı olması ve tek sayı olması. Eğer herhangi bir negatif sayının yani eksi işaretli sayının üzeri çift sayı ise sonuç artı çıkıyor. Eğer üzeri tek sayı ise sonuç eksi çıkar. İlk örneğimize bakıyoruz. Eksi iki üzeri yani kuvveti iki verilmiş. Yani bir çift sayı. Çift sayı olduğu için sonucum artı çıkacaktı.
Eksi iki çarpı eksi iki artı çıkacağı için artı yazıyorum. iki çarpı iki dört diyorum. İkinci örneğimde eksi üç üzeri üç verilmiş. üç tek sayı olduğu için sonuç eksi çıkacak. Üzeri üç olduğu için eksi üçü üç defa yan yana yazdım. Tek sayı olduğu için önüne eksi koydum. Daha sonra üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi diyerek şimdi üslü sayılar konusunda çok önemli bir noktaya geldik. Üs parantezli veya parantez olmadan verilebilir. Yukarıdaki örneklere baktığımız zaman üs parantezin dışında verilmiş. Şimdi aynı örneği aynı üssü yani eksi iki üzeri ikiyi hem parantezli hem de parantezsiz çözelim. Eğer üssümüz parantezin dışında ise parantezi açıyorum, eksi iki çarpı eksi iki diyorum. Üs iki olduğu için iki defa çarpıp dört sonucunu buluyorum. Eğer parantez yoksa, yani sayının üstünde verilmiş ve önünde eksi varsa önce eksiyi yazdım, sonra iki çarpı iki diyorum. Eşittir dedikten sonra tekrar eksiyi yazıyorum. iki çarpı iki eşittir dört diyorum. Cevaplarımıza baktığımızda biri artı çıktı, biri eksi çıktı. Önce işareti yazıyorum, sonra çarpma işlemini yapıyorum. İlk örneğimde üs parantezin dışında verilmiş. Tabanım eksi üç olduğu için ve üssüm de üç olduğu için eksi üçü üç defa yan yana yazıp çarpacağım. Kuralımızı hatırlayalım. Sayı negatifse ve üzeri yani üssü tek sayı ise sonucum eksi çıkacak. üç çarpı üç dokuz, dokuz çarpı üç yirmi yedi yani eksi yirmi yedi. İkinci örneğimde parantez yok. Eksi öne yazılmış. Üzeri üç denmiş. Bu durumda öncelikle eksiyi yazıyorum eşittirden sonra. Kuvvet üç olduğu için üçü üç defa yan yana yazıp çarpacağım. Ve eksiyi unutmuyorum. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Sonuç eksi yirmi yedi çıktı. Şimdi onun kuvvetlerine bakalım. on üzeri bir eşittir on. Eğer onun üzerinde bir varsa yanına bir tane sıfır yazıyorum. iki varsa iki tane sıfır yazıyorum. üç varsa üç tane sıfır yazıyorum. Bu şekilde on üzeri dokuza kadar gittiğimizde biri yazıyorum, yanına dokuz tane sıfır yazıyorum. Normalde ne yapmam gerekiyordu? on üzeri dokuz olduğu için onu dokuz defa yan yana yazıp çarpmam gerekiyor. Onun üzerinde üst ne ise yanına o kadar sıfır yazıp soruyu çözebilirsiniz.
yedinci sınıf matematik birinci ünite konu anlatımının sonuna geldik. Daha sonra tekrar videoyu açıp tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Ama öncelikle mutlaka okulda dersi dinliyoruz. Ondan sonra eve gelip kanalımı açıp
Videoları izleyebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Konu anlatımımı izleyip hala abone olmayanlar varsa lütfen abone olsunlar çünkü serinin devamı gelecek. Birinci üniteyle başladık. İkinci ünite, üçüncü ünite, dört, beş, altı diye devam edeceğiz. Konu anlatımımı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.